Geçen gün bir arkadaşımla kahve içmeye çıktık, sohbet ediyoruz. Malum çok meşhur son dönemlerde bir ayakkabı markası çıktı önümüze. Arkadaşım dedi ki, yakında bu ayakkabıyı kesin beğenmeye başlayacağım. Biraz daha göreyim, gözüm alışsın da ben öyle satın alayım bunu. Bir an düşünmek için birkaç saniyeye ihtiyaç duydum. Yani bu etrafımızdaki çığırtkanlara nasıl bu kadar teslim olmuşuz? Yani arkadaşımın o ürüne asla ihtiyacı yok. Hatta estetik algısına uymuyor bile. Ama artık bu yirmi üç Nisan müsamere çocukları gibi hepimizin baştan aşağı aynı renkleri, markaları, desenleri giyme çılgınlığımız yüzünden zorla o ayakkabıyı kendine beğendiriyor ve satın alıyor. Neden aklımızı yitirmiş gibi alışveriş yapıyor, tüketiyor ve durmak bilmiyoruz? Oturdum bunu düşündüm ve bir araştırma yaptım. Evet, tüketim toplumu sanayi devrimiyle birlikte özellikle bin dokuz yüz elliden sonra hız kazanmış durumda. Seri üretim artıyor, arz talep dengesi değişiyor ve üretilenlerin de hızlı tüketilmesi gerekiyor. Bu tüketimde sosyal medyanın rolü çok büyük. İsteklerin ihtiyaç konumuna getirilmesi için yoğun bir çalışma yapılıyor. Bu noktada ürünlere farklı anlamlar yükleniyor. Onların verdikleri duygular öne çıkarılıyor. İnsanlar mutluluk, statü, e, belli bir sınıfa ait olma gibi duyguları satın alıyor. Bu noktada tüketici ablukaya alınmış durumda. Savaşması gereken çok fazla cephe var. Biraz bu cephelerden bahsetmek istiyorum. Mesela planlı eskitme stratejisi. Şirketler ürünlerini bilerek daha kısa ömürlü yaparak tüketimi arttırıyorlar. Mesela Apple'ın eski iPhone modellerini yazılım güncellemeleriyle yavaşlattığı ortaya çıkmıştı. Beyaz eşya, kıyafet ve teknoloji ürünleri için de benzer taktikler kullanılıyor. Bir diğeri duygusal tüketim, yani dopamin bağımlılığı. Alışveriş yaptığımızda beynimiz dopamin salgılıyor. Ancak bu mutluluk geçici ve tekrar o hissi yaşamak için yeni şeyler almaya yöneliyoruz. Bu, e, sosyal medyanın da tetiklediği bir döngü. Bir de yeni bir terim türemiş, doom spender diye. Bu da insanların geleceğe dair umutsuzluğu nedeniyle yatırım ve birikim yapma şansının kalmadığını düşünerek elindeki parayı yarınlar yokmuşçasına harcaması. Bu, ııı, özellikle ülkemizde sanki son zam-, son zamanlarda epey görmeye başladığımız bir şey. Bana öyle geliyor. İndirimler ve psikolojik manipülasyon da bir diğer cephe. Büyük indirim günleri, mesela Black Friday. Aslında birçok üründe gerçek bir indirim yok. Ürünlerin fiyatları önce yükseltilip sonra düşürülerek tüketicinin kaçırma korkusu tetikleniyor.
Bir başka cephede fast fashion, yani hızlı moda. Hızlı moda sektöründe üretilen giysilerin yüzde seksen beşi çöp. Çöplüklere gidiyor. Ayrıca bir kot pantolonun üretimi için yaklaşık yedi bin beş yüz litre su harcanıyor. Bu bir insanın yedi yıl boyunca içebileceği su miktarına eşit. Minimalizm bile tüketim kültürüne dönüştü. Minimalist yaşam tarzı aslında tüketim çılgınlığına bir tepki olarak başladı ama zamanla bir pazarlama aracı oldu. Minimalist ürünler pahalı, sade tasarımlar ve az eşyayla daha kaliteli yaşama dair içerikler insanları yeni şeyler almaya teşvik eder hale geldi. En zorlusu sosyal medya. Instagram ve TikTok sürekli yeni trendler ve şu an sahip olman gereken şeyler listeleriyle tüketimi arttırıyor. Kargo açma videoları, bugün neler aldığım içerikleri ve influencer pazarlaması bilinçaltımızı korkunç şekilde etkiliyor. iki bin yirmi dört yılında Alper Musa Sağlık ve Mahmut Akgül isimli iki araştırmacı yirmili yaşlarda kadınlarla kişileri influencerların önerileri doğrultusunda alışveriş yapmaya iten motivasyonlar hakkında bir araştırma yapıyorlar. Topladıkları verilerde katılımcıların yorumları şu şekilde. Bence güvenilirlikten ziyade iş iknaya giriyor. Yaptıklarıyla, söylemleriyle beni ikna ediyorlar. Bir de influencerlar toplum tarafından kabul edilmiş şeyleri tanıtıyormuş gibi geliyor bana. Bu sebeple bunu kullanırsam ben de tepkiyle karşılaşmam düşüncesine bürünüyorum. Oldukları konum bana cazip geliyor ve önerdiği ürünü kullanınca ben de onun gibi olacağım diye düşünüyorum. Bazen o kişiye benzemek için alıyorum. Örneğin onda çok yakışmış oluyor. Alınca bende de aynı şekilde durur diye düşünüyorum. Söylemlerden de görüldüğü üzere kişi kendini var edebilmek için görünmek istediği karakteri yansıtan ürünleri elzem ihtiyaçları gibi görüyor. Ürünlerle birlikte duyguları da satın aldığımız yanılsamasının yanı sıra bu kontrolsüz alışveriş batağına sürüklenmemize sebep olacak bazı psikolojik etkenler de var. Bunları araştıran, uygulamaya koyan departmanlar var. Sandığımızdan çok daha büyük bir sistem bunun için çalışıyor. Gelin biraz da bu psikolojik etkenlere bakalım. Mesela bunlardan biri çapa etkisi. İnsan beyni ilk gördüğü sayıyı referans olarak kabul eder. Yüksek bir fiyat gösterildikten sonra indirim yapılınca fiyat daha düşükmüş gibi algılanır. Bir ürün mesela önce beş bin lira olarak gösterilir T L. Sonra süper indirim sadece iki bin beş yüz T L gibi bir şey denir ve insanlar beş bin T L'yi temel alıp fiyatın aslında çok düştüğünü düşünür.
Bir diğeri kıtlık ilkesi. İnsanlar az bulunan şeyleri daha değerli görme eğiliminde. Sınırlı stok veya süre kısıtlaması alıcıyı hızlı karar vermeye tetikler. Sadece beş adet kaldı. Bu indirim işte bilmem ne gününe özel, bugüne özel. Airbnb veya otel rezervasyonlarında da görürüz bazen. Bu oda için son iki kişi rezervasyon yaptı gibi. Bir diğeri tuzak etkisi. İnsanların belli bir ürünü seçmesini sağlamak için mantıksız bir seçenek eklenir. Beyin fiyat performans açısından en mantıklı görüneni seçmeye yönlendirilir. Mesela, e, küçük boy içecek otuz T L, orta boy içecek kırk beş T L, büyük boy içecek elli T L. Bunun olduğu bir senaryoda orta boy pahalı gibi görünüyor ve insanlar büyük boyu seçmeye yönlendiriliyor. Bir diğeri kayıptan kaçınma ilkesi. İnsanlar kazanmaktan çok kaybetmemeye odaklanır. İndirimi kaçırma hissi oluşturularak insanları harekete geçirmek amaçlanır. Bu fırsat mesela işte yarın sona eriyor. Bu indirimden şimdi yararlanmazsan yüz T L fazla ödeyeceksin sonra gibi. Bir diğeri sahiplik etkisi. İnsanlar sahip oldukları şeylere olduğundan fazla değer verir. Ücretsiz deneme sürümleri veya iade garantisi kişiye ben buna zaten sahibim hissi vererek satın almaya yönlendirir. Ürün otuz gün ücretsiz. Alışınca bırakmak zor olacak. İade garantili. Beğenmezsen geri gönder. Ama çoğu insan iade etmeye üşenecek. Bir diğeri kapıyı aralık bırakma tekniği. Küçük bir isteğe evet dedirttikten sonra büyük bir satın almaya yönlendiriliyor insanlar. İnsanlar ilk adım attıktan sonra daha büyük harcamaları mantıklı görmeye başlıyor. Mesela, e, bu formu doldurun, size özel fırsatlar sunalım. bir T L'ye deneme üyeliği başlatın, sonra otomatik premium üyeliğe geçin gibi. Bir de çerçeveleme etkisi var. Aynı bilgi farklı şekilde sunularak insanların algısı değiştirilir. Mesela bir ürün için bu ürün yüzde doksan beş başarı oranına sahip ya da bu ürün yüzde beş başarısız olabiliyor denildiğinde ilk cümle daha olumlu algılanır. Ama aslında ikisi de aynı şeyi söylüyordur.
Evet, bu alışveriş arzunu biraz olsun kontrol edebilmek için bir checklist hazırladım. Aşağı linki ekleyeceğim. Ee, alışveriş alışkanlığını daha net görebilmek adına iyi bir rehber olabileceğine inanıyorum. Bir göz at bence. Evet, kapatmadan önce son birkaç şey söylemek istiyorum. Evet, bunun bir sonu yok. Bence aslında tüketerek değeri değil, değere dair umudu satın alıyoruz. Bununla geçici bir tatmin yaşasak bile değerin kendisine sahip olamıyoruz. Normalde satın alamayacağın o çantanın bir replikasını edindiğinde o çantayı takanlar sınıfına ait olmuyorsun. Yalnızca bir sanrıda oluyorsun. Bir kitabı satın almak ve ona emek verip zaman ayırarak anlayıp özümsemek aynı şey değil. Varsın o pembe çiçekli kargo paketi bıçağımız olmasın, mutfak bıçağıyla açalım kargoları. Yani suyumuzu o meşhur çelik termostan içmek yerine bardağımızdan, mataramızdan içelim. Belki de gerçek zenginlik gözümüzün gördüğü değil, ruhumuzun hissettiği şeylerdir. Ve asıl onu doyurmamız gerekir. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.